Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle korkunç
Şimdi sizlerle birlikte
video izliyoruz. Hadi başlayalım.
evet.
Evet.
Kadından gelen gizemli video. Videoya geçeceğim ama geçmeden önce aşağıdan bir like, bir de abone olursan adamsın, kralsın, bir tanesin sen.
Şimdi izliyoruz arkadaşlar.
Gece sokakta dans eden Sırp kadından gelen gizemli bir hediye var. Bu hediye kutusunun içinde bir tane mektup, bir tane voodoo bebeği ve bir CD vardı.
Arkadaşlar kapı çaldı.
Kapı çaldı.
Arkadaşlar şu an kapı çaldı.
Yanlış açmışız.
Şimdi bakıyoruz bir dakika. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Açıyorum kapıyı. Barış. Şimdi bir dakika açacağım. Barış onu al, şunu koyacağım. Şimdi bak. Şimdi açıyorum kapıyı. Çok korktum. Korku videosu izledik mi diye. Evet. Şimdi size döndürüyorum. Evet. Burada bir tane alalım mı almayalım mı?
Alalım bence.
Al bakalım sen, evet. Şöyle bir tane kutu bulduk. Hadi Elvanur aç.
Burada su içinde
Kutunun içinde ne yazıyor?
bunu şekerli ya ne?
Bu şekerler çok güzel yazmış. Yiyelim o zaman. Hadi gel yiyelim. Barış. Evet şimdi hemen yiyelim.
Hadi yiyelim.
Hadi gel yiyelim arkadaşlar. Minnoş da burada bugün. Hadi oturup yiyelim.
Hadi yiyelim bakalım.
Hadi yiyelim bakalım. Aç bakalım Elvanur nasılmış? Çilekliymiş. Yok o sakız.
Açılmıyor ha.
Evet. Al bir tane. Ben de alıyorum. Şimdi arkadaşlar al bir tane. Ben de yiyeceğim. Alır mısın?
Bir dakika geldi.
Aldın mı? Hangi renk aldın?
Ha, aldım. Beyaz aldım.
Evet ben de pembe aldım. Hadi yiyelim. Kapat onu. Şimdi onu da koy. Onları. Hepsini koy. Hepsini koy oraya. Evet arkadaşlar Elvanur yiyoruz. Nasıl? Allah benimki düştü. Benimki düştü ya. Neyse. Hadi yiyelim. Aa arkadaşlar bayılacağız, bayılacağız. Aa Elvanur.
Ay.
Elvanur kalk kalk.
Ay ne oldu ya bize?
Elvanur kalk arkadaşlar. Bizi bayıltmış. Ah not var.
Not var.
Oku.
Burada ne yazıyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kedinizi kaçırdık, para verin. Arkadaşlar şu an orada çok kötü birisi var. Hemen bıçaklarımızı hazırlıyoruz Elvanur. Kedimizi alıyoruz. Hadi hadi arkadaşlar.
Al bıçağını.
Aldım arkadaşlar.
Ben de silahımı aldım.
Hadi şimdi 3, 2, 1, başla.
Ben tutabilir miyim?
Git buradan git. Gidin.
Çağrı ne yapıyorsunuz?
Koy koy. Öldürdük arkadaş, öldürdük. Git buradan. Evet arkadaşlar, başardık, minnoşu kurtulduk. Hadi görüşürüz. Kapatayım ben.
Adamlar gerçek.